Nereye geldik bugün? Nereye geldik bugün? Biz Mardin'e geldik. Evet, Mardin'e geldik biz. Bakın. Arkadaşlar, biz gezmeye bugün Mardin'e geldik. Şöyle güzel bir parkta şu an dinlenmek için durduk. Değil mi anneciğim? Ama sen niye böyle duruyorsun? Yoruldun mu? Yoruldun mu sen? E, yorulmadıysan gel. Hadi. Biz daha bir sürü yere gideceğiz. Gel bakalım. Ela nerede? Ela da burada. Biz Mardin'e geldik ya, şu an Midyat'tayız. Daha sonra Mardin'e gideceğiz. Bakın. Orada ördekler de var. Hadi gel. Ela gel. Ha, gösterecek misin? Gidiyoruz ama yavaş yavaş gidelim artık. Hadi hadi gidiyoruz. Nereye gidiyorsa o da peşinden gidiyor. Nereyi? Hayır, veremem. Sen gösteremezsin. Biz artık yavaş yavaş buradan gidiyoruz. Elacığım, hadi bay bay yap. Hadi gel. Gel gel gel. Gel gel. Böyle gösterelim. Neredesin sen? Sen nereye koşuyorsun? Gel. Bekle beni. Arkadaşlar, şimdi burada ördekler de var. Gel. Bakın. Aryaeliz, onlara bay bay yap. Üç tane ördek gidiyorlar. Bay bay. Ela, bay bay yap. Bay bay yap bana. Sonra yine yaparız. Bay bay ördişler. Evet, bay bay. <laughs> Arya, bak bana. Bay bay yap.